Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Desen bir çizgiyle yürüyüşe çıkmaktır diyoruz ve başlıyoruz. Bugünkü yayınımızda sizlerle Sakura'nın Micron çizim kalemlerini <clears throat> konuşacağız. Bir malzeme tanıtımı yayını. Genellikle çok popüler olarak Artliner çizim kalemi olarak kullanılıyor. Ama ben Artliner'ı sevmiyorum. Açıda tutulduğunda böyle yeteri kadar yumuşak bir şey vermiyor. Daha önce birkaç defa Sakura kullandım, iyiydi. Dolayısıyla kendime böyle bir set temin ettim. Bugün de setin kutu ilk defa açılışını sizinle yapıyorum. Yayına başlarken topluluk kuralları gereği hemen şunu hatırlatalım. Bu yayında kullandığımız malzemelerin tümü Fevkalade Sohbetlerin izleyici gelirlerinden, benim kendi kişisel gelirimden ve kanalın katıl üyesi veya gelen süper şey, süper sticker gibi destekleriyle sağlanmaktadır. Bunu belirterek başlamak istiyorum. Markayla ve malzemeyle herhangi bir işbirliğim yok. Bunu hemen bir kere söyleyelim. Selamlar Ali, hoş geldin. Şimdi açalım. Bugün kamerayı biraz yakın aldım. Çünkü bu çok ince işçilik isteyen bir malzeme olduğu için bir parça normalden yakın olacak kağıda. Odakta bir sıkıntı olabilir. Dengelemeye çalışalım. Güzel bir kutusu var. Rahat, şirin. Böyle hop hepsi beraber geliyorlar. Bu kalemlerin şeyini seviyorum ben. Yani çok rahat ve hafif bir ağırlıkları var. Gerçekten dengeleri bu açıdan çok iyi. Bu malzemeyi biraz konuşalım. Şimdi malzememiz, burada ne kağıt kullanıyoruz? Custom Graduate kullanıyoruz. 250 gramlık çizim kağıdına çizimlerimizi gerçekleştiriyoruz. Şimdi bu malzememizi bakalım. Bir kere uçlarımız var. Uçlarımızı her birini tek tek deneyelim. Neyle başlayalım? Kalınla başlayalım. 0.8 ile. 0.8'in çizgi kalınlığı ve tarama şekli bu şekilde oldukça güzel. Kalın ve ince yapabiliyor. Sonra bir sonraki ucumuz 5. Sırayla gitmeyeceğim. Sizi bekletmeyeyim. Evet, gerçekten çok güzel. Bunlar suya dayanıklı pigmenttir. Dolayısıyla gayet iyi. İnce iş çıkarmayı sevenler için Oldukça güzel kalemler bunlar. Onu biliyoruz. Mesela ben pek sevmem aslında. 0,2, 0,1. 0,1 bayağı eğlenceli ve herkesin çok sevdiği 0,05. Herhalde benim en çok konuştuğum. Bu kalemlerde güzel olan şey biraz böyle smooth bir etkisi var mesela. Böyle yan yana getirdiğinizde çok hoş bir şey yapıyor. Mesela aynı değerde kalemle kalemi kıyaslayalım. Mesela Artline'ın 0.5'ini kullanalım. Bu Artline 05. Bu da 0.5. Kalemi açılı tutmak isteyenler için oldukça rahat bir şey veriyor. Gördüğünüz gibi tıkanma yapmıyor. Tepeden zaten iyi. Güzel. Oldukça keyifli. Şimdi testimizi yaptığımıza göre çizimimizi yapalım. Kalemlerimizi böyle koyalım. Ben çok fazla bir şeyle gitmeyeceğim. Benim için 0.3 oldukça iyi burada. Aha, teşekkürler Halkım, çok sağ ol. Geçen yayın sonunda yorumu izledim. Daha fazla film seyretmişsin. Ne kadar güzel. Gözde'ye bu mesajları ileteceğim. Gözde çok seviniyor böyle şeylere. Bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Böyle bir tepe üzerinde bir ağaç yapacağım. Çünkü malzeme yayınlarında genellikle alışık olduğunu çalışıyorum. Bir de böyle yeni bir şey yaptığım zaman genellikle böyle çalışmaktan sevdiğim, beni rahatlatan, sıklıkla çizdiğim bir biçimi yapıyor olmaktan keyif alıyorum. Biraz da rahatlayalım yani hep de böyle strese gerek yok. Yayın süremiz 20 dakikayı geçmeyecek arkadaşlar. Yorumlarınızı da her zamanki gibi desteklerseniz memnun olurum. Özellikle bu tip test yayınları yapmamı isteyenler lütfen daha çok süper chat, süper sticker veya yayın sonrası süper teşekkür göndersinler. Çünkü malzemeler ancak öyle temin ediliyor.
Böyle bir dağın başında duran tek bir ağaç gibi düşünüyorum. Ve bu şekilde bir araya getiriyoruz. Bir tık kamerayı yukarı mı alsak? Ben çizdikçe nasıl? Nasıl? Dostlar, ses nasıl önceki yayınlara göre takip edenler? Mikrofonun yerinde küçük bir değişiklik yaptım. Aşağı doğru eğildiğimde çizerken konuşurken sesi o kadar iyi almadığını, istediğim kadar iyi almadığını fark ettim. Değiştirdim. Ne diyorsunuz? Bu açı daha iyi mi? Aslında en güzeli bir yaka mikrofonu olacak ama o günlere daha var. Farklı taramalar ve yerler iyi. Teşekkür ederim Büşra. Büşra, sen de benim kanalın geriye dönük ne kadar içeriği varsa bu aralar yutarcasına izliyorsun. Teşekkür ederim. Yorumların içinde, sözlerin içinde. Hepsini cevaplamıyorum. İtiraf edeyim, kanal kontrol panelinde böyle arada güzel yorum görmek iyi oluyor. O yüzden bazılarını açılışta moral olsun diye hoşuma gidiyor. Videoların altına yaptığınız beğeni, yorum, emoji, özellikle 5 kelime bir emoji olursa vesaire için teşekkür ediyorum genel olarak. Gerçekten Çok güzel. Çok rahat. Kalem de bu arada akıyor. Çok rahat tarama yapılıyor. Rotring'ler gibi biraz. Rotring ile Artline arası. Kesinlikle ikisinden de daha iyi. Bir parça daha havalı bir konu çizmek isterdim. Sevgili dostlar ve Romalılar. Lakin bugün çok dersim vardı. Bugün 7 online ders gerçekleştirdim. İnanılmaz, inanılmaz bir gündü. Niye böyle oldu bilmiyorum. Biraz fazla yoğun geçti. Ama sen artık bunu odakla ey kamera. Sevmedim. Bunu değiştireceğim ben. Şöyle yapalım. Teşekkür ediyorum. Sağ ol. Sanki böyle daha iyi oldu. Ya da ben daha rahat ettim, böyle söyleyeyim. Bugün 7 online ders gerçekleştirdik. Wow denilecek bir gündü. 2 okul için assignment'ları, görevleri konuştuk. Bir renk teorisi anlatımı gerçekleştirdim. Bir sanat teorisi anlatımı gerçekleştirdim. Bir storyboard gerçekleştirdim ve bir öğrencimle bir süredir yaptığımız illüstrasyonları tamamladık. Şurada hemen göstermek istiyorum. Hop. Oldukça güzel bir iş çıktı. Sulu boyayla bir gökyüzü nasıl yapılır gibi bir temamız vardı. Sadece watercolor. Uzay. Böyle bir nebula çizimi nasıl olabilir diye konuşmuştuk. Burada online derste gerçekleştirdiğimiz sulu boya çalışmalarından biri oldu. Böyle dosyamızın içinde tutuyoruz kendilerini. Bittikten sonra öyle küçük bir Voyager çizmediğime üzüldüm ama itiraf edeyim. Yani şöyle bir Star Trek çizimine dönmeye çok müsaitmiş. Yani keşke başta böyle masking fluid'le Voyager'ın şeklini çizseydim de bitseydi dedim. Guajları kuruduktan sonra yarın bir bakacağım. Belki üzerine akrilikle bir müdahale yapıp o silüeti gene de koyabilirim. Çünkü sadece nebula yapmış olmak iyi gelmedi. Geçenlerde Alsancak'taki Joan Miro Müzesi'ne gitmiştim. Alsancak'taki Joan Miro Müzesi mi? Bana biraz eski sevicilik geldi. Sadece birkaç fırça darbesi var. Bu sanat eseri diye sergilenir. Yalnız Miro sergisine mi gezdiniz? Yalnız Miro ile ilgili Miro Vakfı ve dünyada sergilenen eserlerinin hepsinin orijinalleriyle ilgili bir durum var biliyorsunuz değil mi dostlar? Konu olduydu bu daha önce. 10 seneye yakın oluyor.
Ben Miro sevmem. Ama sanat Fransız kültürü nerede? Ha, Fransız kültürü biliyorum galiba, evet. Rölyef ödevi yaparken izliyorsun. Woo! Neyle yapıyorsunuz rölyef ödevini? Bu ev tipi killerle mi? Ey yavrum ey be. Türkiye'de ne malzemeler olmaya başladı. Aslında şu anda güzel sanatlar okumak için ne kadar iyi bir zaman. Bazı açılardan müthiş şanslısınız. Tek şanslısınız bizler gibi malum şahsın yönetiminde dünyaya gelmiş olmanız. Bizler gelmedik ama bizim gençliğe gitti. Ve böyle çağdan anlamayan, teknolojik cihazları çocuğa oyuncak gibi gören bir grup delinin elinde yönetiliyor olmamız. Deli diyorum çünkü bu yapılanları rasyonel, akıllı açıklamaya çalışmayı bıraktım. Yani bir ülkede dijital kameradan 2025 yılında neden ÖTV alınır, özel tüketim vergisi alınır? Bu neden lüks bir eşyaymış gibi incelenir? Bütün dünyada YouTube vesaire gibi platformların ülke ekonomilerine, gayri safi milli hasılalarına %3, %5, %10 gibi katkıları olurken bizde de bu işi yapabilecek canavar gibi insanlar varken gidip o insanların iş yapmasını engelleyecek her türlü karar alıp ondan sonra tasarruf tedbiri deyip okullardaki temizlik görevlilerini çıkartıyoruz ya mesela. Yani kötü niyet dersen başka bir şey olur. Dolayısıyla delilik diye açıklıyorum yani. Başka hiçbir şeyim yok. Geçen yayında da söyledim. Bütün bu olanlar çok bilmiyorum ya, kelime yok. Kültür alanındaki bütün birikimleri gün be gün yok etmek üzerine, sanki kasıtlıymışçasına yok etmek üzerine bir şey. Olmayan para için tabii canım, o ayrı bir durum yani. Ama onun daha kötüsü var. Yani o sadece o yasanın görünen yüzü biliyorsunuz. Geri çektik falan dediler de arkada başka düzenlemeler de vardı. Ev alım, araç satım, alım vesaire sırasındaki şeylere muazzam vergiler veriyordu. O karttan vergi 750 lira meselesi tamamen arkadaki o büyük şeyi susturmak için.
Aa, canlı modeliniz varsa çok iyi Ali. Ali çok büyük şans. Modelden çalışma yapabilmek büyük bir lüks. Birçok üniversite bütçesini vermiyor. Ama kamerayı geçmeyin işte. Bak bu geçtik diyoruz ya. Her geçtik dediğimiz şey bir anormalliğin kabulüdür. Ona çok dikkat edin. Mesela yarın da banka kartlarından kesilen vergiyi geçtik bilmem neye bilmem ne oldu diyeceğiz. Aman ha, normalleşmeyin. Sakın. Bu gariplikleri böyle böyle yutturuyorlar bize hap gibi. Önce bir problem çıkartılıyor. O problem üzerinde bir kavga, dövüş, kıyamet. Sonra o problemi yok sayma. Sonra tekrar problemi getirme. Çözüyoruz sırasında daha büyük bir golü atma. Ve biz de bu arada her seferinde onu geçtik bilmem ne, bunu geçtik bilmem ne diyoruz. Sakın hiçbir şeyi geçmeyin. Doğru, onu da düzeltmemiz lazım demek lazım. Arjantin bir örnek değil. Yani hiçbir şey değil. Böyle taramayla ortaya çıkıyoruz. Bu arada 17 dakika oldu. Ben 3 dakikayı bitireceğim. Biraz şuradaki yoğunluk hoşuma gitti, kaya formasyonu. Onu 8 ile arttıralım. Aman ha çocuklar, hiçbir şey geçmeyin. Gençler, Romalılar, sevgili dünyalılar, vatandaşlar. Hiçbir şey geçmeyin abi. Hepimiz için kendimizce önemli bazı detaylar var. Kıymetini, sesini konuşuyor olmak lazım.
Artline onu biraz zorunlu kılar ama Artline'da aşağıdaki planın çok temiz olması gerekiyor. O yüzden belki mesela bu kalemleri deneyebilirsiniz. Bence bunlarla daha böyle hop diye başlayarak yapmak mümkün. Evet. Şık oldu. Çok güzel. Şimdi böyle yapılmış bir çizimin üzerine sulu boya müdahalesi de nasıl gözükecek ona da bakalım ve materyalin bitimi dağılmayacak. Sulu boyaya dayanıklı ama gene de birlikte nasıl çalıştıklarını görmekte fayda var. O yüzden watercolor'larımızı burada çıkartalım. Tekrar belirtmem gerekiyor. Bu yayında kullandığımız hiçbir malzeme, marka vesaireyle işbirliğim yok. Hepsini sizlerin katıldan verdiğiniz, Superchat'ten verdiğiniz desteklerle veya YouTube izlemelerden gelen YouTube gelirleriyle temin ediyorum. Kişisel görüşlerimdir paylaşımlar. Nice, sevdim. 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 Güzel. Çok güzel. Bu arada Emerald Green Sevmeyenler Derneği kuralım mı? Neden sulu boya setlerinde Emerald Green olduğunu biri hepimize açıklasın. Çok daha iyi greenler var.
Ve buradan da devam ediyoruz. Bugün sessiz sakin boyadık. Yo, vasat hazır setler her zaman sadece belli format bir şeyi yapmakla ilgili bir durum. Dolayısıyla biraz orada bir palet seçkisi vardır. O kadar değil. Hazır set ama hazır setler daha fazla para kazanmak içindir. Evet. Çünkü ne alacağını bilmeyen kullanıcı hazır seti tercih eder. Ama tek tek almak profesyonellerin işidir. Aslında orada daha az kazanıyorlar. Orada sundukları seçkiyle. Hazır setler birazcık daha böyle dışarıdaki kullanıcıyı yakalamakla ilgili. Hangi rengin olduğunun önemi yok. Bilmem ne paleti diyor mesela. Değiştirmesi lazım. O yüzden onu söyleyelim. Evet. Çok beğendim. Çok güzel. Watercolor sulu boyayla da güzel tuttu. İyi kalın gramajlı bir kağıtta. Bu tip kalemlerde olduğu gibi iyi çalıştı. Gayet gayet güzel. İnce, güzel bir materyal. Hatta Artline yerine tercih de edilebilir. Her yerde yok. İnternetten söylemek gerekiyor. Belki o bir tık bazı arkadaşlar için sıkıntılı olabilir. Onu söyleyelim. Çabuk bitmiyorlar. Bir tane kullanmıştım daha önce. Biraz aşinayım. Zamana karşı dayanıklılıkları da iyi. Umarım bu yayından bir keyif almışsınızdır. Bir değer üretmişizdir dostlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Uzun yaşayın ve parlayın. Pazar günü görüşmek üzere. Hoşça kalın.